Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, arka planı flu fotoğraflar nasıl çekilir bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar diyafram konusunu çok iyi bilin. Diyafram bize alan derinliğini sağlıyordu ve alan derinliğini ayarlayabilmemizi sağlıyordu. Yani fotoğrafta diyaframı bilen arkadaşlar çok rahat bir şekilde alan derinliğini ayarlayabilecek. Şimdi diyafram üzerinde nasıl ayarlandığını göstereyim. Arkadaşlar örnek veriyorum f on değerinde bir fotoğraf çekiyorsunuz. Bunu f üç buçuğa yani f beş nokta altıya fotoğraf makinenizdeki lensin ne kadar izin veriyorsa düşürebiliyorsanız düşürüyorsunuz arkadaşlar. Böylelikle ne oluyor? Alan derinliği azalıyor. Yani arka planda fotoğrafınızı ayırmış oluyorsunuz. Bir portre çekerken e, diyafram değerinizi olabildiğince sayı olarak düşürmeniz gerekiyor arkadaşlar. İkinci olarak e, çekeceğiniz nesneyle aranızdaki uzaklık arkadaşlar çok önemli. Örnek veriyorum, e, fotoğraf makinesiyle çok yakından çekerseniz e, ne oluyor? Arka planda fotoğrafınızı ayıramıyorsunuz. Ama e, fotoğraf makinesiyle uzaklaşıp e, lensle yakınlaşırsanız, yani örnek veriyorum, şu, e, çekeceğiniz nesne burada, siz buradan fotoğraf çek çekiyorsunuz. E, fotoğraf makinesiyle uzaklaşıp lensle yakınlaşmanız gerekiyor arkadaşlar. E, diğer bir e, arka planı flu fotoğraflarda etkili olan şey ise arkadaşlar arka planla çekicinin nesnenin arasındaki uzaklık. Örnek veriyorum, beni şu an ne istediğiniz kadar uğraşın arkadaşlar. Ben buraya çok yakın olduğum için arka planımı flu yapamayız arkadaşlar. Yani çok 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 zor olur. En fazla bunu yapabileceğimiz şey Photoshop'ta üzerinde oynayarak yapabiliriz arkadaşlar. Bugün arka planı flu fotoğrafları çok basit bir şekilde anlattım. Bu konuyla ilgili arkadaşlar anlamadığınız bir nokta varsa dedi, sorabilirsiniz. Instagram'dan veya YouTube'daki alttan yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Her konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Umarım bir hata yapmamışımdır. Kendinize dikkat edin.